Selamünaleyküm arkadaşlar. Şunları bir göstereyim ilk önce. TT Power, Daiwa Crossfire, Ryobi Fishing King. Evet arkadaşlar. Bu ürünler biraz emrivaki oldu. Çok sevdiğim bir abim var. O gönderdi bana. Gönderdikten sonra da makineleri gönderdim sana, bir bakımlarını yap dedi. Biz de bakımlarını yaptık. Arkadaşlar bu makineler teknede kullanılıyor. Şunu görüyorum ki teknede kullanılan makineler gerçekten müthiş şekilde oksitleniyor. Çok kötü oluyorlar. Ryobi Fishing King ve AP Power'da çok fazla bir şey yoktu. Oksitlenme falan vardı çevresinde. Onları temizledim. Özel kremlerim var benim, bu oksit giderici, tekrar parlatıyor falan. İçini komple A'dan Z'ye paramparça ettim. Onları da ufaktan koyacağım. Sadece 3-5 saniyelik. Yalnız Daiwa Crossfire öyle bir olmuş ki içi o kadar böyle paslanmış ki kaynama yapmış. Şeyde de vardı o. Ryobi Fishing King'de de vardı. Kolu zor çıkardım. Kaynama yapmıştı. Crossfire'da yalnız felaket bir su almış. Gövde bölümü, o minik pimler. Ay 6 tane minnacık yaylar vardı. Onları koyana kadar canım çıktı. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bakın Daiwa Crossfire'da 2 tane rulman pastan dolayı haşat olmuştu. Bunları ben rulmancıya gittim. Şimdi diyelim ki makinenizin rulmanı arızalandı. Böyle rulmancılara gidin. Götürün bunu. Bunu ölçüyorlar. İçini, işte genişliğini, uzunluğunu. Bakıyorlar, ellerinde varsa veriyorlar. Yoksa rica edin, ölçüleri alın ve kodunu isteyin. Her bilenin kodu var. 725 mesela. 725 budur diyelim. İnternette 725 rulman yazdığınız zaman çıkar ve internetten alabilirsiniz. Veya işte Eminönü'nde veya rulmancılara gittiğiniz zaman mutlaka bulursunuz bunları ve değiştirirsiniz. Başka söyleyeceğim bir de arkadaşlar bugün bir kamış daha aldım. İki tane de kamış yolda. Ryoji'nin Luna 270. Şu atarından dolayı aldım. Atar aralığı 4.35 çok ilgimi çekti. Ondan aldım. Bir de şu kamışı. Makine yatağı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben bunu 670 liraya aldım. Çok uygun bir fiyata. Bu kamışla atış yapmadım. Denemedim. İki tane daha kamış geliyor. Onları denedim. Gerçekten hoşuma gitti. İyi ki de almışım ve bu arada şunu söyleyeyim. Ama bunu söylemeyeyim. Marka da vermeyeyim. Müthiş şekilde bir markanın ürünlerine zam geliyor. Ne alabiliyorsanız alın. Ha bir de şu var.
Bir de şu var arkadaşlar, bakın. Araştırın, bir ürün ararken araştırın. Uygun almaya çalışalım. Benim 5-6 tane baristik vardı işte. Verdim bunları arkadaşlar, hobidaşlar. Hatta benim Buddy Tolga isteyince kalmadı o. İnternetten araştırdık. 2570'e mi ne bulduk, hemen aldık. Sonra arkadaşı istedi bir tane. Aynı siteye girdik. 2570'e satan ürünü 2800'e sattı. Biraz önce bir arkadaş geldi. Hobidaş bir ürünü vardı bende. Abi araştırmış, hepsi burada komda, nereden bulduysa. Belki yoruma yapar, yazar. 1600 liraya mı? Ya 1600 ya 1800, ikisinden biri yani, eminim. Baristik 1442 alıyor. Baristik 1442 ama komik olan <laughs> olay şu. Bu alıyor, arkadaşına söylüyor, arkadaşı da alıyor falan hemen. Ondan sonra fiyat bir anda 3300'e çıkarıyor. Adam şimdi hepsi burada.com'dan sattığından dolayı mecbur göndermek zorunda. Yoksa ceza alıyor. Adam ürünü gönderiyor, bir de not yazıyor. Vallahi diyor, beni çok kötü tufaya düşürdün diyor. <laughs> Güzel yakalamış arkadaş, helal olsun yani. Bir tane de hediye gönderiyor, beni iyi tufaya düşürdün diye. Yani araştırın arkadaşlar böyle ürünleri. Ama 3'e 5'e de bakmayın. Bir ürünün ihtiyacınız varsa hemen alın. Bir daha alamıyorsunuz çünkü. Bu videoları da ufak tefek böyle 3 saniye 5 saniye arkasına koyacağım bu videonun. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar bugünkü uğraşımız ryobi TT Power. Güzelce kumunu mumunu ayıkladık, temizledik. Bilyeleri baktım. Toplamaya geçiyorum. Abi şuna bak ya. Abi sen bunu nasıl kullanmışsın? Hiç mi bakmamışsın ya? Evet arkadaşlar, bu da ikinci makine. Bu da ryobi Fishing King. Abi Daiwa'yı söktükçe aşağı çıkıyor ya. Abi şuraya bak. İnşallah kaynamamıştır. Hobidaş arkadaşlarım, bu da üçüncü makine Daiwa Crossfire 4000'lik.